Ah, selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bir videoyla yine karşınızdayız. Şimdi sizleri şehir turuyla tanıştırmak isterim. Şehri tekrar gezelim. Ama bu defa başka bölgelerini gezelim. Havalar iyice soğudu. İnanın parmaklarımız buz gibi oldu. Biraz buranın konumundan bahsetmek istiyorum. Burası arkadaşlar Almanya'nın güneyinde kalıyor. Avusturya'ya bizim olduğumuz bölgeden yüz kilometre, İsviçre'ye de keza o kadar. Yani bölgemiz yüksek rakım. Soğuk oldu mu bayağı soğuk oluyor. Ee, yazın da pek sıcaklar olmuyor. Buranın şehri de nüfusuyla beraber toplamda, yani burada kayıt dışı kalan yoktur arkadaşlar. Burada herkes kayıt. Yani e, yabancılarla beraber otuz beş bin civarında nüfusu var. E, şehir bölgeye dağılık. Hem dağlık, hafif arazi olarak dağlık, hafif deşe var. Buradan da e, Tuna Nehri'ne akan dört yerden su var. Su arkadaşlar hiç kesin. Yaz dahi, burada yaz artık pek olmuyor ama yaz dahi kesin. Buranın halkına, buradaki halka Şvaba diyorlar. Yani neden yanlış anlamasınlar. Türkiye'deki bölgelerde de şimdi diyelim ki Aydın taraftakilerine Efe diyorlar. İşte Trabzon taraftakilerine de Laz diyorlar. Yani böyle Karadenizli taraflar, yani Trabzon biz Karadenizlere Laz deniyor. İşte Doğu'dakilere de Kürt deniyor. Ama halk bir Almanız diyorlar. Yani biz de böyle. Yani karşılaştırma yaptım. Diyeceğim o ki arkadaşlar, buranın iş sahaları çok. İstiyorsanız şöyle bir gezinti yapalım. Bir şehrimizi görelim. Haydi geçelim videomuza. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Ha, bir de şunu diyeyim. Videomu beğenirseniz lütfen abone olun. Beğeni tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Yorum yazarsanız da benim videolarımın öne çıkmasını, daha iyi videoları yapmamı için beni teşvik edersiniz. Teşekkür ederim. Geçelim videomuza arkadaşlar. Bugün şehirde şöyle bir gezinti yapalım dedik. Sizlerle de bir video ile buluşturalım. Bugün yine şehir turu yapalım dedik. Bölgeleri gezelim. Sizlere daha güzel yerler göstereyim. Hadi iyi seyirler. Buralar hep eski yerler arkadaşlar. Yani e, bakmayın siz böyle binaların şey durduğuna, hep boyalı bunlar. Hep eski evler. Yeni binalar hep e, daha çoğunu şehir dışında. Bu eski binalar hep şehir içinde. Yani şehir böyle büyümüş, dışarı doğru daha yüksek binalar var. Buraları küçük binalar. Şu gördüğümüz, şu gördüğümüz burası vergi dairesi. Burası da e, bölge savcılarının olduğu yer. Yani şu karşıda bir tane bina var. Kırmızı, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o bir Türk arkadaşımızın Pamukkale Stube yazıyor. Yani orada kahve falan, işte çay, ne isterseniz o var. Öyle arkadaşlar, şimdi devam edelim videomuza. Arkadaşlar burası yani e, bu Baden-Württemberg'in e, bölgesi olarak e, en zengin şehir arkadaşlar. Yani burada fabrikalar, şu gördüğünüz Kavo yazılan yazısı olan fabrika, bir de ilaç fabrikası var, Boehringer diye. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz arkadaşlar şimdi. Seste bir sıkıntı çıktı. Bilmiyorum ne olduğunu acaba. Üşüttük mü, ne yaptık? Bugün de burasının pazarı vardı. Sabah herhalde kalkmamıştır daha diye düşünüyorum. Evet, kalkmamış daha. Pazar yerinde duruyor. Ama başlamış kalkmaya ya. Çoğu yerleri kaldırmışlar. Yani çok kalabalık aslında sabahları. Yani buranın milleti zannediyor ki o pazardaki e, çoğu ürün organik ama organik değil arkadaşlar. Onlar da alıyorlar, satıyorlar. Adamlar da böyle geçiniyor. Ha, temizlik bile başlamışlar arabalar. Yani belediyenin arabaları.
Hallo.
Sağda merhaba. Sanki bana dedi gibime geldi ama bana demedi. Bak arkadaşlar yavaş yavaş kalkıyor. Saat iki oldu. Bizim pazar daha ikiden sonra başlıyor aslında. Şöyle buranın pazarı böyle. Şimdi bu yerler görüyorsunuz. Biraz şey, onlar ara, arabalar hepsi süpürüyor bunları. Pazar kalkmış arkadaşlar. Desek yeridir yani. Adamlar süpürüyor. Hallediyorlar yani. Hemen arkadan pis bırakmıyorlar arkadaşlar. Hemen temizlik. Hep de sesli yerlere geliyoruz arkadaş ya. Burada pazarı varmış. Demek ki burası bugünün pazarı bitti. Adamlar oradan geçiyor, buradan geçiyor, süpürüyor. Sevgili dostlarım, şimdi hani yol üstünde arabalar var, yok değil. Sevgili dostlarım, şimdi sizleri öyle bir yere götüreceğim ki hani sanki diyeceksiniz ki burası yeraltı kasabası. Hatta çok büyük bir yer ama sadece araçlar için. Adamlar yapmışlar. Görüyorsunuz burada arabalar da var. Buraya da park ediliyor ama yani buraları yetmiyor ve yeraltı park, otoparkı yapmışlar. Ücretli tabii ki, ücretsiz değil. Şimdi geçelim oraya. Arkadaşlar burada gördüğünüz alan, şu alan buraları ve bir de şurası. Burası otoparka giden yol arkadaşlar. Yer altında. Şu karşısında görüyorsunuz. Şu karşısı o bina. Burası Fatih Camii arkadaşlar. DİTİB Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Fatih Camii. Arkadaşlar bu iki kat. Görüyorsunuz burada daha da var aşağıda. Şöyle size o katı da göstereyim. Buradan bu birinci kat. Bakın arkadaşlar buradan giriş. Burası birinci kat arkadaşlar otoparkın. Bakın şöyle büyük bir alan. Sadece bu en alt katı. Burası arkadaşlar Biberach şehrinin yeraltı otoparkı. Burada iki kat yeraltı otoparkı var arkadaşlar. Burası birinci kat. Şimdi çıkacağız ikinci kata. <clears throat> Burası da ikinci kat arkadaşlar. İsterseniz kışın da koyabiliyorsunuz, kiralıyorsunuz bir yerini. Burada da çoğu yerde de bayan yazıyor arkadaşlar. Yani bayanların park edeceği, edebileceği yer var. Bir de şöyle şu şekilde buraya da gidiyoruz. Yeraltı otoparkı üstü. Üstünde de bina var arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Burasının otoparkı bu. Bunun girişte belli bir ücreti var. O ücreti de ödüyorsun. Şurada çıkarken bariyerler var. Bariyerlerde de talonu gösteriyorsun. Orada bu makineden alıyorsun bileti. Öyle arkadaşlar. Burada insanlar sanki hiçbir şey görmemiş gibi bakıyorlar insana. Acaba bu deli deli ne konuşuyor diye. Bu deli ne konuşacak? Kendi kendine konuşuyor. Öbür taraftan girdik. Buradan çıktık şimdi. Burası da kasabanın şeması. Burada müze var. Burası da kilise. Bu eski yer, e, Ulmer Tor dedikleri yer eski saat. İkinci Dünya Savaşı'nda Rus uçaklar geliyor. Hiç bomba atmadan tek o saat kulesini bombalayıp geçiyorlar arkadaşlar. Onun için de buradaki eski evler kalmış. Bombardıman yememiş tabi haliyle. Ondan dolayı burada mevcut. Burası da tiyatro salonuymuş bu bina. Ya diyor bin yedi yüz altmış bir senesinde Shakespeare. Burada ilk gösterim yapılmış. Shakespeare'in gösteri, gösterimi yapılmış. bin yedi yüz altmış bir yılında arkadaşlar. Burası bin altı yüz seksen altı yılında kurulmuş. Burası da e, kütüphane. Şu bina. Kütüphane de böyle. Kütüphane şöyle bir şey var arkadaşlar.
Kütüphanenin de e, alıyorsun kitabı ama hiç insanlara e, beklemeden gidip bir pencere var. O pencerede açık yer var. Oradan e, kitabını veriyorsun. O zaten otomatik kendi içeri düşüyor. Abi e, barkodu var. Barkodunu da beraber bırakıyorsun. Aldığın yerden de barkod veriyorlar tabii haliyle sana. O barkodla veriyorsun. Senin ismin falan e, hepsi siliniyor kayıtta. Burası da yeraltı otoparkı dedik. İşte bak yukarıda o binanın orası açılıyor. Açılır camlar var. Yeraltı otoparkı ile ilgili de arkadaşlar, yeraltı otoparkı da buranın e, belediyesine ait. Belediye işletiyor. Yani özelleştirme diye bir şey yok. Bu hiç e, bir şekilde bir yerde burada değnekçi falan bulamazsınız. Otopark, e, hani otopark burada abi gel arabanı buraya park et. Hatta park etmezsen de arabanın zarar veririz diye diyecek insan yok. Öyle bir şansları yok. Orada da bunlar var. Burası da müze alanı. Gördüğünüz yer. Burası da Kopan ilaçlarının haplarının çıktığı fabrika burada. Artı e, dünyaca ünlü testereler üreten bir firma var. Adını vermeyeyim, reklam olmaz. E, araba motoru üreten var. Karavan üreten firmalar var. Vinçleri üreten firma var. Ha, burada büyük fabrika var. Ha, küçük küçük işletmeler de bunlardan yararlanıyor haliyle. Bol bol e, iş sahası var. Burada bir de anladın mı? Danalar çok. Sanki hiç insan görmemiş. Öküz gibi bakıyor. Sanki hiçbir şey mi görmedi? Kamera mı görmedi kardeşim? Bu da içmiş burada, yolun ortasına bırakmış. Demin buraların temizliği vardı zaten. Burası da eski itfaiyeydi arkadaşlar, şu bina. Yeni binası yapıldı karşıya. İtfaiyenin yeni binası karşıya yapıldı. Şimdi burasını boşalttılar. Herhalde kiraya verdiler burasını. Burası kiralandı. Gerisi iş, iş yeri sahibi oldu yani. Ya da satıldı, satılmış da olabilir yani, kiralama harici satılmış da olabilir. Çünkü burası belediye tutmuyor yani boşuna. İşte dedim ya arkadaşlar, dünyaca ünlü testere markası ürettikleri bir yer, fabrika bu. Benim yaşadığım yer arkadaşlar şu ağaçlık yeri görüyorsunuz ya. Benim yaşadığım yer orası. Yani burada e, şehir içinde kolay kolay, yani şehir içinde değil de burada Almanya'da kolay kolay ağaç kesemezsin. Belediyeden izin almadığı sürece bahçendeki ağacı dahi kesemezsin. Öyle bir şeyler var. Ses iyice gitti arkadaşlar.